Babama dedim akşam hayvandan gelince Volvo S60'ı burayı bırakma dedim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, sığır sırasını bitirdik. Şimdi işlere devam ediyoruz. Balya taşıyacağız. Balya yaptıracağız. Ama öncelikle bu biçtiğimiz yerlere toplamamız gerekiyor. Bunları balya yapmak için hazır hale getireceğiz. 2-3 gün dinlendi. 2-3 gün dinlendi. Kurudu. Bakın bu hale geldi. Bugün toplayacağım. Şimdi sabahın erken saatlerinde yapacağım bu işi. Neden diye soracak olursanız bunlar şimdi çiğiri çektiler ve saldılar kendilerini. Toplarken yaprakları dökülmesin diye sabah erken toplarsanız eğer daha çok verim alırsınız. Bundan da ben de size bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi üçünü bir hale getireceğiz ya da ikisini bir hale getireceğiz. Öncelikle tırmığımızı traktörümüze takalım. Ondan sonra işimize başlayacağız. Bir de şu var. Bugün traktörün yağsını değiştireceğiz. TÜMOSAN traktörün yağsını değiştireceğiz. Tümosan'a takacağız makineyi. Bu arada da Ford canavar gibi otları biçti. Emektara buradan şöyle bir teşekkür edelim. Ne diyecektim? Pimleri unuttum, onu alacağım. Şimdi otları hakkında şunu da söyleyeyim. Eğer çiçekte biçtiyseniz 2-3 gün kuruttuktan sonra toplamanız güzel arkadaşlar. Eğer zamanını çok geçirirseniz kazal oluyor. Böyle sade sapık oluyor. Ama kozalı ya, böyle kozaların içi minik minik dolmaya başladı. Bayağı dolduysa 3-4 hatta 5 gün güneşin sıcaklığına göre bekletip kurutup ondan sonra toplamanızı tavsiye ederim. Çünkü o bubucuklar kurumuyor. Balya bağladığınız zaman onun taneleri, fiğinin taneleri, tohumları küflenme yapıyor. Biz de çiçeğe biçtiğimiz için 2-3 gün yeterli. Kurudu. Şimdi toplayacağız. Buldum. <laughs> Şunlardan var ya 100 tane kaybediyorum herhalde senede şu pimlerden. Evet arkadaşlar, 3 sırayı bir yaptık şu başta. Şimdi 2 sırayı, şu 2 sırayı bir, 2 sırayı bir, 2 sırayı bir gideceğiz. Şöyle kameramı arkaya bağlayayım. Hem toplama şeklini görün hem de inşallah güzel görüntüler çıkar.
Evet arkadaşlar, şöyle bitirdik. Görüyorsunuz. Balya makinesinin alacağı gibi iki sırayı bir hale getirdik. Şimdi ben gideceğim. Otları toplayacağım. Otları topladıktan sonra işim bitecek. Fiyi topladık. Bir fiyi daha toplayabilirim. Eğer kuruduysa. Burası biraz kozasızdı biliyorsunuz değil mi? Bakın şu anda yaş gibi gözükse de öğlen sıcağında çatırdayacak bu. Gideyim şu otları toplayayım. Ondan sonra bir fiyi toplayabilirim. Ondan sonra da bunun yağsının filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, otları toplamaya geldik. Bunları da ilk biçtiğimiz biliyorsunuz. Otu biraz daha geçe bırakabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, bir diğer fi tarlamıza geldim. Şimdi burasını çevirmeyeceğim. Niye çevirmeyeceğim? Çünkü yaş. Kozaları yaş. Dışı kurumuş gibi gözükse de bakın size şuraya oturayım. Şöyle bir göstereyim. Çok kıvamında, lakin bu içine bulunduğu şu kozalar var ya. Şu kozalar acık suyunu vermemiş daha. Bu şekilde balya basarsak balyaların küflenme ihtimali var. Hatta yani koyduğunuz gibi atabilirsiniz de. O yüzden beklemek en iyisi. Tabii ki bugün biraz daha kuruyacak. Yarın ya da öbür gün çevireceğim. Şöyle göstereyim, bakın bu kozacıklar kurumamışlar. Çok yaşlar. O yüzden hadi gidelim. Evin yanında bir tane yer var. Orasını toplayacağım. Burası kalacak. Diğer yer var da. Orasını da beraber mi toplarım? Bakalım bakalım, zaman gösterecek.
Evet, burasını da topladık. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Zaten çayır çabuk kurumuş. İnceydi de, kuvvetsizdi yani, hafifti. Burada bu kadar bir çayır vardı. Burasını da biçtiydik. Burasını da topladık. Bunlar balya biçimine hazır. Yalnız öteki tarafları dediğim gibi biraz daha kurumaları lazım. Kuruduktan sonra toplayacağız. Şimdi motorun yağsını, traktörün yağsını değiştireceğim. Tümosan'ın yağsını, filtrelerini falan değiştireceğim. Bakım yapacağız. Sabah erken toplamış olduk yani çirlikte. Orası da olaydı güzel olacak. Evet, tırmığımızı boşandırdık.
Ama
Traktörümüzü düz bir zemine çektik. Şöyle göstereyim. Hidrolik kollarını da aşağı saldık. Çünkü hidrolik filtresini de değiştireceğiz. Yağ filtresini şunu değiştireceğiz. Hidrolik filtresini değiştireceğiz. Yağsını değiştireceğiz. Mazot filtrelerini babam zaten yeni değiştirdi. Onları ellemeyeceğiz. Mazot filtresi aldım ama değiştirmeyeceğiz. Neyse. Oh, şöyle bismillah. O traktör soğuyasıya biz de bir serinleyelim arkadaşlar. Çeşmeye geldim. Cumartesi pazar geçecek yer yok. Bu arada bizim Volvo'yu götürmüşler. <laughs> Fiyatına baktım. 800, 600, 700, 800 bin lira arası be. Arabalara bakın arkadaşlar. Buraya geldiler de gittiler. Neyse ya. <laughs> Bu kadar arabalara gerek yok. Alırdım da şöyle geldim. Dediğim gibi alırdım da şimdi bankaya git. Orada 1 milyon dolarını bozdur. İşte yeniden araba almaya git falan filan, uğraşmaya <laughs> gerek yok. Neyse arkadaşlar. İşin şakası ama burada otel var biliyorsunuz. Bazı çok videoda görüyorsunuz. Bana soruyordunuz hani gelen giden var mı diye. Buraya gelenlerin genellikle böyle bir pek fazla parada işi kalmamış da hani artık mesela şimdi bir Range Rover geldi. Artık kaç paradır bilmem. Audi A6 vardı, Mercedes vardı sabah. Yani markaların en üst seviyelerini düşünün. Böyle gemi gibi arabaları düşünün. Öyle arabaları var. Geliyorlar buraya. Bakın şu karşıda gidiyorlar. Sadece kafa dinlemek için. Hani paradan pek fazla şeyleri kalmamış. Alacakları verecekleri gibi düşünün. Burada kafa dinlemeye geliyorlar. Otel o yüzden hep dışarı ülke diyeyim ya da dış ülkeden de var. Türk de var da genellikle dış ülkeden çalışıyor. Orada sulara falan bakacağım. Dış ülkeden çalışıyor. Böyle misafirler ağırlıyor. Bizim ikisi işin şakası. Yani tabii ki de cidden param olsa alır mıydım? Almazdım. Ona o kadar vereceğime 100 bin liralık bir araba da işimi görür. Geri kalan paraya neler yapılmaz değil mi? Bir sürü adamı verirsin ya. Bir sürü çocuğu sevindirirsin. Çok pahalı yani. Benimki tamamıyla şaka, espri. Zaten böyle şeylere de gerek yok. Tırmığı burayı boşandırdım.
Yani alsan ne olacak? <laughs> Bir üstü, bir üstü, bir üstü. Gönül hep sevmek istiyor, biliyor musun? Yürek sonsuzu sevmek için yaratıldığı için sonsuzluk tarafından, sonsuz tarafından, yanlış anlaşılmasın, Rabbim tarafından. Rabbini seveceksin, sonsuzu seveceksin. Böyle şonlu şeylerle üzülmeye gerek yok. Param varmış, gideyim şunu alayım, bunu alayım, bir üstü. Yani doymayacak. Bu insanı hataya düşürecek. O yüzden Rabbime çok şükür, halime de çok şükür. Bunlar espri, şaka. Arkadaşlar şöyle bismillah dedik. Yağ değişimine başladık. Görüyorsunuz hepsini hazırladım. Bu arada havanın burası bulutlandı. İnsanı korkutuyor. Hayırlısı diyelim. Şimdi öncelikle baştan sona malzemelerimiz 15-40 yağımız var. Bir tane hava filtremiz var. İki tane filtremiz var. Bir yağ filtresi, bir hidrolik filtresi. Hidrolik filtresi için yağımız var. Bu da transmisyon yağı olarak geçiyor. Toplamda bir 250 lira falan bunların hepsinin maliyeti. Yağın litre fiyatı 22 lira, 23 lira falan. Castrol burada, petrol ofisi değil. İşte tenekesinin öyle olduğuna bakmayın. Film filtreleri, bunlar zaten biliyordur insanlar. Bu filtre açmak için. Şimdi öncelikle yağımızı bir salalım. Arkadaşlar bir geniş açıya da aldım, rahat da görebilin diye. Şöyle bismillah dedim. Şunu tekrar göstermek istiyorum. Az önceki açıda pek çıkmamış. Hani vidalar nereye sökülüyor, ne yapıyor derseniz şöyle yanınıza bir vida alırsanız, su şişesi alırsanız hem içmek için kullanırsınız hem de <laughs> kafanız karıştığınızda mesela bu civatayı sökeceğiz. Şöyle yapın. Bakın bu tarafa doğru. Normalde sola doğru sökülüp sağa doğru sıkılıyor ama hani kafa karışıklığı olabilir. Şöyle bir pet şişe yardımıyla. Demek ki bu tarafa. Bakın. Bu vida nereye sökülecek? Böyle mi böyle mi acaba? Yok. Bakın buradan. Demek ki bu tarafa. Neyse. Herhangi bir şey yoksa. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Herhangi bir değişik ayarı yoksa böyle sökülür, böyle sıkılır. Hadi bakalım bismillah. Şimdi yağımızı salacağız. Şunu unuttuk. Bakın. Kesinlikle. Şöyle dursun burada. Sigortayı çıkaralım. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım şunu ben bir şu şişemi şuradan alalım. Açalım. Yağ geliyor. Oy. Evet. Yağı görüyorsunuz değil mi? <laughs> O aksın şimdi orada. Şunu hemen şu çuvalımızın üstüne bırakalım. Şöyle bez aldım elimi silmek için. Yağımız aksın. Kesinlikle bu atık yağları doğaya atmayın. Yani yapmıyor insanlar zaten, atık toplama yağ yerleri var. Oraya götürüyorlardır da. Hani belki <laughs> olur ya, bir ihtimal çok tehlikeli. Onları biriktirin ya da biz kesin motoru yağsı olarak kullanıyoruz geri.
Şimdi hadi bismillah. Arkadaşlar bu 3 silindirli bir traktör. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu gördüğünüz şu kadar yer bunun motoru. 75 beygir güce sahip ama 3 silindir. O akarken biz hava filtresini değiştirelim. Hava filtresini de aldım yeni. Bu üzerindeki orijinal. Daha aldığımız günden beri duruyor. Şöyle bismillah. Evet. Çift hava filtresi var. Bu da filin hava filtrelerinden. Hızlı olmamız lazım. Yağmur yağarsa her şey sıkıntılı. Şunu şunun içine koyalım. Bunlar o yüzden çok kirlenmiyor. Bunu çok güzel yapmışlar. TÜMOSAN bayağı başarılı. Şöyle bismillah. Hadi bakalım, yeni ciğerlerin hayırlı olsun. Evet bakın şu hava emdi ya. Buradan egzoza giden bir boru. Bunun içinde bir sistem var sanırım. Bu emilen pis tozlu havayı ya da pis tozları ilkin egzozdan dışarı yeniden atıyormuş. Faydasını gördün mü? Çok çabuk batmıyor. Yani daha önce şöyle takacağız. Ya hidrolik filtresi arkadaşlar bu değiştireceğimiz. Evet. Evet, tamam. Şimdi bismillah. Bunun içine transmisyon yağımızı bir dolduralım. Ben her seferinde 2 litre alıyorum transmisyon yağsını. Filtreyi değiştirirken bunun içine koyuyorum arkadaşlar. Ne olmuş oluyor? Hem bakın nasıl emiyor. Hem motorun yağsını eksiltmiyorsunuz. Hem de bu zaten çıkacak olan filtrenin içindeki yağı geri koyuyorlar. Ne anlamı kaldı? İçinde zaten çapak olma ihtimali var. Bu da çapağı emsin diye var. Şimdi geri taktığınız zaman, geri yağsını buna koyduğunuz zaman sıkıntılı. 2 litre yağ alın. Transmisyon yağı. Filtreyi tamamlayın derim ben. Evet. Bu kadar da kaldı. Şimdi şöyle şöyle arkadaşlar. Evet. Geliyor. Geldi. Şimdi biraz yağ alacağız. Evet. Şöyle.
Şurada dursun. Hemen o birazcık süzülsün. Ben bezimizi alıp geleyim. Hadi hadi hadi, işte burada. Yavaş yavaş. Evet. Tamamdır. Gel bakalım koca oğlan seni. Bunu kuru takarsanız şey var. Hava yaptırma olasılığınız var hidroliği. O yüzden içine yağ doldurup takmak daha mantıklı gibime geliyor. Çünkü serviste bir kere kuru taktılar. Motor hava yaptı. Hidrolik kaldırmadı falan. Zaten bir kere de servise götürdük. Bir daha götürmedik. Hadi bakalım. Yeni filtren hayırlı olsun. Şimdi gel sen. Ben seni yavaş yavaş. Evet. Bu da motorun yağ filtresi. Sıkışık bir yere takmışlar ama iyidir yani. Evet. Zor da olsa bunu da gevşettik. Şöyle çıkaralım. Hadi bakalım. Zaten boşalmış. Evet. Yağımızı buraya koyduk. Bunu da buraya koyalım. Bu filtreleri ben sonra güzel bir yere götüreceğim. Gel bakalım. Yeni bizim filtremiz de burada. Haydi bismillah.
Evet, yağımız tamamıyla indi. Şimdi bunu ben geri kapatacağım. Yoksa bunu kapatmayı unutursanız koyduğunuz yağ aşağıdan buradan yeniden akar. Şöyle. Hadi bakalım. Rahat bir biçimde. Bakalım, yağı da koyalım. 8 litre yağ alıyor arkadaşlar. 3 silindir bir traktör. Dediğim gibi 75 beygir. Bir 2 litrelik bizim bir ölçümüz var şöyle. Bismillah. 15-40. O şu bir. Şöyle tutacağım, sapını kırdık. Evet, yağımızı koyduk. Şöyle şurasını temizleyelim. Arkadaşlar normalde 200 saatte bir yağ değişimini yapıyoruz. Yağ, mazot, işte hidrolik filtresi, hidrolik yağ filtresi, hepsini 200 saatte bir yapıyoruz. Şimdi bunu taktık. Mazot filtresini değiştirmeyeceğim. Babam yeni değiştirdiği için. Onu yakın bir süre oldu. Daha yaza çıkınca değiştirdi. Fazladan 2 tane aldıydım ben. Hani şey olarak değiştiriyoruz. Şu çok mazot kullandığımızda sık değiştiriyoruz. Bir tane filtre ucuz bir şey. Pompayı korumuş olursunuz. Babam yaz işlerine başlamadan önce değiştirmişti. Bunu da yazın ortasında değiştiririz. Anladınız mı? Şimdi şunu sıkalım. Bunu sıkmayı unutmayalım. Silelim silelim sıkalım. Evet. Hatta şöyle. Evet. Evet, şurasını sildim. Şanzımanın yağsını falan sürekli kontrol edin arkadaşlar. Bakın normal. Maksimum. Şurada biraz fazla. Bu da iyi. Bu Ford'a morda benzemez. Eğer şanzımanı yağsız falan kalırsa şanzımanı indirirsiniz arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Hadi arkadaşlar. Yağ değişimimizi yaptık. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Tapaları sıktık. Şunu kapatalım. Şöyle. Evet. Şimdi çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bakım işlemini tamamladık. Yağsını, filtresini, hidrolik yağsını, hidrolik filtresini, motor yağsını değişimini yaptık. Hava filtresini değiştirdik. Suyunu, yağını, diğer kontrollerini yaptık. Şuralara gres bastım arkadaşlar. Greslemelerini yaptık. Artık çok çalışacağız traktörlerle. Hani bizim işimize göre az ama çok, yani çok sayılır. Balya taşıyacağız, balya toplayacağız. Şanzıman yağsını kontrol ettik. Bütün yağlarını kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi bakım traktörler için şart. Aynısını ota biçmeden önce, ota girmeden önce Ford için de yaptık. Bu arada bunu burada unutmuşuk. Şunu alayım. Ford için de yaptık. Ford yağsını, filtresini değiştirdik. Bakın bunda iki tane filtre var. Onda bir tane var. Yeni motorlarda bir tane koymuşlar.
Yapıyorsam,
Neyle uğraşıyorsam sizlere onu göstermeye çalışıyorum. Aslında köy hayatı Orhun Topkaya'nın hayatı gibi düşünün. Başında da söyledim. Köyde yaşayan bir kişinin hayatı gibi de düşünebilirsiniz. İşte ne oluyorsa sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beğeniyorsunuz da zaten. Allah'a şükür çok çok iyi yerlere geldik. 135 bine olur muyuz derken 135 bini geçtik. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız sayesinde. Hadi bakalım, bugünlük de bu kadar. Otları topladık. Tümosanımızın yağsını değiştirdik. Yarın hayvanda buluşabiliriz belki sizlerle. Ya da işte evde olursam evde, nerede olursam orada. Hadi bakalım. Beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı da, yorum yapmayı da. Görüşürüz arkadaşlar.